Arkadaşlar abimi takip edin.
Aspava yedim mi? Aspava yedim mi? Aspava yedim mi? Aspava. Merhaba arkadaşlar, Kaptan konuşuyor. Bilin bakalım bugün yine neredeyiz? Ankara'da Paralı Asker Oteli'ndeyiz. Bu sefer bana çok küçük oda verildi. Böyle biraz dağıttım yatağı, kusura bakma. 15 metrekare falan, 20 metrekare bir odada banyosuyla beraber diye düşünüyorum. Bu sefer burada çok saçma bir enteresan bir şey var. Nasıl anlatsam bilemiyorum. İçim içime sığmıyor. Deli dolu deşe dolu kişi ben değilim sanki. Sanki. Cam iki kat. Göstereyim.
Ananızı bacınızı
Nasıl nefes alacağım ben burada bilemiyorum. Ben klima kullanmayı sevmiyorum kesinlikle. Özellikle eski binalarda, eski otellerde bakımsız ve çok tozlu oluyor. O klimayı açtığın an illa alerjimi azdırıyor yani bu toz moz olayları. Bilmiyorum nasıl buradan nefes alacağım. Şu tekniği falan arayacağım ben, teknisyenleri arayacağım. Resepsiyonu arayacağım. Şimdi teknik abi geldi. 2 saniyede yemin ediyorum halletti. Geldi, koydu elini böyle. Babacım koydu böyle, bak böyle yaptı. Diye çekti. Bak oldu. Nasıl oldu? Müthiş oldu. Diğerini de açtı. Bak o öyle açılıyor. Kimse intihar etmesin diye. Hoş, intihar edecek olsam ben buradan da ederim bak. Göstereyim size. Oy yüksekmiş lan. Oğlum yüksekmiş lan. Oğlum yüksekmiş lan. Şöyle göstereyim size bak. Bak. Yemin ediyorum yüksekmiş. Korktum şu an. Yani ayaklarını buradan çıkarmak suretiyle şöyle gösterecek olursam. İntihar edecek adam her türlü eder arkadaşlar. Bunu aklınızda bulundurun. Siz bunları evde denemeyin tabii. Başınızı götünüzü camdan <laughs> sallandırmayın. Böyle. Sen de gel. Oh. Şöyle gösterecek olursam. Bakınız. Ayaklar çok rahat geçiyor. Ha belki şey de olabilir. İntihar için değil de yani yanlışlıkla düşmeler için alınmış bir önlem de olabilir. Bunu otelin şeylerine sormak lazım. Bu camları şey yapan şeylercilere sormak lazım. Neyse, Ankara gezimiz başlasın. Çıktım ve Kızılay'a doğru yürüyorum.
Meşrutiyet Caddesi diyor. Meşrutiyet Caddesi'nde şimdi o. Çok trafik fenaymış lan burada. Bak. Koşturalım mı? Hadi koşturalım hadi. Atlıyorum, atlıyorum. Aa, yaya geçidi de varmış. Neyse atladım. Bu kızlar çok güzel ya. Adım başı kafe var. Her yer kafe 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 kafe. Kafe kafe kafe. Ama biz bugün turistik bir gezi yapacağız. Kafede oturup pineklemeyeceğiz. Çoğunuz gibi kafede oturup pineklemeyeceğiz. Puh. Düşüyordum lan. <laughs> Tabi Ankara şimdi kültürel gezi demişken Aspava'yı görmeden de olmaz. Bir posta bir şey yemeden de olmaz yani, değil mi? Yani olabilir, olmayabilir. Olabilir, olmayabilir. Aspava. <laughs> Zaten Ankara'ya geliyorsun mesela. Herkesin dilinde bir şey var. Aspava. Aspava yedim mi? Aspava yedim mi? Aspava yedim mi? Aspava götüme soktum Aspava'yı. Sonra şey var. Ankara simidi. Ne ama? Simit lan. Simit yani. Neyse. Belki güzel bir kere yedim. Fena değildi.
Abi YouTuber mısın?
Kardeş Ankara. Bugün bir günlük Ankara. Şimdi ben iş sebebiyle geldim. Bir günlük Ankara.
Nerede oturuyorsun abi sen?
Kültürel gezi. He?
Nerede oturuyorsun abi?
<laughs> İstanbul'da.
Ankara güzel yerdir abi.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Ya Doğantepe'de oturuyoruz abi.
Sen abi.
Doğantepe. Nasıl sağlam yerler mi oralar?
Ha, on numara abi.
Çok sağ ol.
Bıçaklamasınlar. <laughs>
<laughs> Bıçaklıyor abi sen gel.
Şey, bu Ankara güçlü abi vardı. Kimdi o ya? Var ya Benekli neydi o ya?
Melek Ayhan.
Melek Ayhan.
Benekli nerede takılıyor ya? Buralarda mı?
Aa o şeyde. Balgat'ta.
Onu bulamazsın abi
Nerede?
Balgat'ta.
ya.
Bulamaz mı?
Bakkalda dükkan açtı kendine.
Yok, bulamazsın.
Ama o adam uçtu biraz değil mi? Onu Dubai'lere falan götürüyorlar. Oraya buraya götürüyorlar.
Adam bir tane video çekti.
Adam tatillere falan götürüyorlar artık adamı.
Abi ne oldu ya? Fenomen oldu. Sen kaç bin takipçin var abi?
O bana bakmaz o. 1000 bile yok bende. Yeni başladım.
Valla. Olur inşallah abi.
<laughs> İnşallah.
Arkadaşlar abimi takip edin.
Bu videoyu hatırlayın arkadaşlar bir tane.
Eyvallah, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz abi.
Eyvallah. <laughs>
Müzeye gideceğiz diye müze kombini yaptım.
Ne?
Müze kombini yaptım.
Allah. Şimdi Ayşe Hanım'la buluştuk. Ayşe Hanım kendi sanat tarihi son sene öğrencisi olduğu için bize Ankara'nın bütün ne sanatı varsa ne tarihi varsa <laughs> anlatacak.
Atatürk Ankara'da doğmuştur.
Pavyonları dahil. Kendisi şu an rehber kılığına bürünmüş durumda. Rehber hanımefendi.
Rehber kombinim nasıl?
Müthiş olmuş.
Teşekkür.
Görüşmeyeli nasılsın?
Ne kadar? 20 saat olmadı daha.
20 senedir. 20 saat olmadı mı?
Yaklaşık 14 saattir görüşmüyoruz.
14 saat mi oldu?
14 saat olmuş.
İstanbul'da. Şimdi doğruya mı gidiyoruz biz şu an?
Evet. Bir de şöyle bir durum kültürel, bak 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 evet.
Şimdi bak, otobüs mü alacağız? Ne? Şu marina mı?
Gördün mü?
Dur şöyle göstereyim. Marina. Striptiz değil mi bu? Direkt pavyon yani.
Aynen.
Ama bak şey çubuk koymuşlar böyle.
İnandın mı peki sen buna?
<laughs> Hayır, inanmadım. İnanmadım.
İnanmış gibi bir halin var.
İnandım. Striptiz club dese giderdim yani şu an. O surat ne lan?
La bebe. Aspava'ya gidelim mi bebe? Aspava yedim mi? Aspava yedim mi? Aspava yedim mi? Aspava.
Gidelim.
Gel Aspava'ya gidelim bebe.
Güzel Aspava'ya gidelim.
Yalnız arkadaşlar adım başı Ankara'da Aspava var.
Aspava.
Şöyle göstereyim. Aspava. Aspava'ya gitmeyeni dövüyorlar. Burada yenecek ilk şey, geliyorsun mesela soruyorsun bir gün Ankara'dayım. Aspava'ya gittin mi bebe diyorlar Aspava'ya. <laughs> Aspava'ya gittim bebe.
Ama ben de çok güzel bir işkembeci var biliyor musun?
Yerim, yalarım, ıstırırım, aslan aslan, ıstırırım, yalarım bile.
Ankara'ya gelmişimdir.
Şimdi biz otobüse mi bineceğiz? Neye bineceğiz biz? Nasıl gideceğiz?
Yürüyerek 2 dakika.
Koşarak mı gideceğiz? Yürüyerek.
Koşarak koşarak 3 dakika.
Yürüyerek 8 dakika falan. Ankara'da her yer birbirine yakın arkadaşlar. Yani Esat'tan Kızılay'a 10 dakikada yürüyebiliyorsunuz.
Evet.
Oradan Çankaya bilmem ne Segmenler mi?
Gideceğimiz yere geldik.
Martılar Parkı mı? Ne parkıydı? Seymenler Parkı'na 15 dakikada yürüyorsunuz.
Bu kadar sürmez.
7 dakikada yürüyorsunuz. Behzat Ç'nin parkı Seymenler Parkı mıydı?
Behzat Ç'nin parkı mı?
Women.
Ulan ayıp be ayıp! Yıllarca yediğimiz içtiğimiz ayrı mı gitti seninle ha? Durmadan yüz yüze baktık. Anamdan babamdan çok gördüm seni. Behzat Ç'nin olduğu bir hani böyle bir terk edilmiş kulübe gibi bir yere böyle çekmeye gidiyorlardı ya, hatırlıyor musun? Harun falan gidiyordu böyle.
Şey.
Psikolojisi bozan oraya gidiyordu.
Tamam ama orası orası değil.
Heh, ben oraya gittim. Ben oraya gittim.
Çünkü diye biliyorum.
Ben oraya gittim. Belki de kapatılmadan, çünkü 2-3 sene önce gittim. 3-4 sene önce. Belki de kapatılmadan önce gitmişimdir. Küfür et yarram da yaprağım da bir şey de.
Niye değil?
E de keserim bip bip diye koyarım.
Bugün çok hanımefendi görünüyorum ya.
Seni göreceğiz bakalım ne kadar dayanacaksın. Ayşe bugün ne kadar dayanacak yarram demeden, hadi bakalım. <laughs> Ayşe'nin küfür etmeden bir günü. <laughs> Ah. Falan. <laughs> En çok en mutlu biziz falan.
Çok komik.
<laughs> Bura nere?
Tabii ki.
Ha, üniversitenin bir şeyiymiş.
Evet.
Tamam. Bak park. Ankara'da çok fazla park var arkadaşlar. Aa, Kurtuluş Parkı burasıysa senin evin şu tarafta.
Yaşlılar.
İleride sağda. Öyle bir yerlerde değil mi?
Evet doğru bildim, doğru.
Evet. Çözüyoruz, yaşıyoruz bu Ankara. Şş, şş. Aga, şş, la bebe yaşıyoruz bu hayatı. Ben Ankara'yı daha üniversite 1'de öğrendim biliyor musun?
Bunu soru cevap videosuna saklaman gerekirdi.
Memnun oldum. Nasıl yani?
Gerçek bir YouTuber böyle şeyleri soru cevap videosuna saklar.
Evet, bunu 40 yıllık YouTuber anlatıyor.
Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
Ben YouTube izleyicisiyim, tamam mı?
Ha, YouTube izleyicisi daha iyi bilir tabii, doğru. Doğru.
Evet.
Neyse dur. Ankara'da yaşlı oranı nasıl?
Ankara'da yaşlı oranı nasıl? Ankara'da çok yaşlı var.
Öyle mi?
Evet.
Emekli yani. Emekli tayfalar takılıyor mu?
Evet, çok emekli. Bilmiyorum, ben bu parkta hep yaşlıları görüyorum.
Kaç yaş mesela? Kaça kadar yaşıyor? Ortalama yaşları nasıl?
Yani ortalama 60 falan herhalde.
60.
70 de olabilir. Çünkü çok buruşuklar yani.
Zaten emeklilik 65.
Bilmiyorum.
Buruşuklarsa o 70'tir. Buruşuksa 60 değildir.
Niye 60'ta buruş?
Hoş bizde insanlar çabuk yıpranıyor. 20 yaşında 60 yaşında gibi oluyorsun.
Evet doğru, benim mesela saçımda kaç tane beyaz?
Yok. Doğru cevap.
Yo, geçen gün
Yok. <laughs>
Yaşlılar diyoruz.
Ha, yaşlı.
Niye konuyu dağıtıyoruz?
Yaşlılar. Tamam, mesela 65 yaş emeklilik yaşı. Emekli oluyorsun, ölüyorsun gibi bir durum yaptılar artık. Çünkü
Evet, hükümetimiz buna da el attı.
insanların ortalama yaşı kısa. Eski günlere nazaran ne kadar uzamış olsa da sen daha iyi bilirsin bir tarihçi olarak. Eskiden ortalama ne, 30 yaş falan mıydı?
Abart.
40 mı ortalama? İnsanlar tıkır tıkır ölmüyor muydu eskiden?
İnsanlar daha ya şöyle dönemsel olarak değişiyor. Bazı dönemlerde mesela insanlar çok daha uzun yaşıyor.
Ciddi misin?
Yüzyılın üstünde tabii canım.
Böyle şey. Hangi dönem? Neolitik, paleolitik, bilmem neletik dönem.
Ya Allah kime ömür verdiyse o uzun yaşıyor.
Arkadaşlar, tarihçiden bir bilim insanından Allah kime ne kadar ömür veriyorsa o kadar yaşıyor açıklamasını aldık.
<laughs>
O yüzden kader, kader yani.
Mantık.
Kader.
Kader kısmet yani hani.
Hep bunlar kader kısmet. Boşuna uğraşmayın.
Hayır gerçekten öyle ama yani sen şimdi Allah'a şirk mi koşuyorsun?
Estağfurullah.
Bak böyle olduğun için mesela hiç bak etrafına uzun yaşlı görüyor musun? Uzun boylu yaşlı.
Uzun boylu yaşlı gerçekten yok. Neden yok? Bilmiyorum. Yani ya kamburluktan.
Hayır.
Çünkü zamanla eriyor olabilirler.
İyi olabilir.
Zamanla eriyorlar. Çünkü yaşlanınca böyle küçülüyorlar ya yaşlılar böyle böyle. Mesela ben de uzun yaşlı yok. Bakınca düşününce yani Türkiye'de mi yok, dünyada mı yok, Türkiye'de yok.
Türkiye'de yok yani,
Neden? Çünkü bak sporsuzluk. Mesela romatizmal hastalıklar da bizim aslında genlerimizde çok yaygın Türklerde. Ama bu şey yapılıyor.
açıklanmıyor.
Önemsenmiyor. İnsanlar kendisinin hasta olduğunu bile farkında olmuyor. Öyle yaşıyorlar hayatlarını. Ve yaşlandığında çok fazla sıkıntılar çekip erken yaşta yatalak olmak veya ölmek durumuyla karşılaşmalar sık sık rastlanıyor. Ne biçim bir cümle kurdum ya.
Türkiye'de neden uzun yaşlı yok sorusunun cevabını ben şahsen TÜİK'ten öğrenmek istiyorum.
Ah Allah. Kimden?
TÜİK.
TÜİK. Ne?
Nedir TÜİK?
Açılımı ne? Bilmiyorum. Sen söyle.
Türkiye İstatistik Kurumu.
Türkiye İstatistik Kurumu.
Ben Ankara'da yaşadığım için bütün bakanlıkları falan hepsini biliyorum.
Değil mi? Belli belli zaten.
Çok saçma sapan bakanlıklar var biliyor musun?
Nerede ne var biliyorsun. Bilen ben bilmem.
Her şey için 3 tane yer var Ankara'da toplam.
Ha, benim otelde o 3 tane yerden biri herhalde.
Senin otelin merkezli bir yerde.
Ha.
Senin kaldığın otel o kadar merkezi bir noktada ki. Nasıl orası fuhuş oteli olabilir bilmiyorum.
Esat diye geçiyor değil mi orası?
Evet ama Esat'ta da çok transseksüel oluyor.
Oo.
Evet.
Valla görmedim. Gördüysem de güzelmiş.
Yo, senin evin oradakiler daha güzel.
Taksim'dekiler. Yok ya, Taksim travestileri.
Yo, geçen evin oradaki travestiler
Tamam, bazen güzel çıkıyor ama şimdi yurt dışına gidince mesela Asya travestileri falan, yani onların yanında bizim Türk travestileri hiç. Çünkü bizimkiler çok erkeksi ve hormon tedavileri düzgün yapılmamış oluyor. Erkeksi oluyorlar. Hatta bıyıklı sakallı olanlar bile oluyor.
parasızlıktan.
Sesi kalın falan böyle. Ama Asya'daki travestiler hiç öyle değil. Onlara zaten travesti demek hakaret olur. Onlar şey, ladyboy.
Şöyle bir durum var şimdi.
Ladyboy.
Asya'daki kadınla da mesela ben bir miyim?
Öyle düşün.
Nasıl yani?
Linç edilirsin ha.
Kadınsılığına göre, ne kadar kadınsı geliyorsa ona göre kadın diyorum şimdi.
Oo, kaç kaç kaç, bütün feminist dernekler arkamızda, kaç.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Bütün şu an transseksüel bizi kovalıyor falan.
Yedik. Ya şimdi bana erkeksi geliyorsa ben abi derim. Kadınsı geliyorsa abla derim yani. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne yaptı arkadaşın, anlat bakayım.
Şey yaptı. Dedi ki şimdi transseksüel bireyin adı Deniz. Ben kendimi kadın hissediyorum ve bana hani erkek denilmesinden hoşlanmıyorum. Bir de soru soruyor, tamam mı? Dedi ki Deniz abi.
Al işte. Bilerek mi yaptı?
Bence hayır ama yine de komik.